Değerli izleyiciler, Avrupa Birliği'nin ilerleme yolunda ve İstanbul'un iki bin on Avrupa Kültür Başkenti seçilmesi kapsamında İstanbul'da meydana gelen kültür sanat etkinliklerini Vizyoner Bakış Programı'nın Kültür Sanat Köşesi'ni değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu hafta sizlere Sayın Sibel Tetik ve Sayın Celal Günaydın'ın sergilerinden sesleniyoruz. E, bu resimde gördüğünüz gibi her iki sanatçı da kendi hayal güçlerinden yola çıkarak güncel hayata ve insana dair olan konuları tuvallere aktarmışlar. E, bu resimde anlatılmak istenen e, bayanın yüzünde bir e, maske gibi figür var. E, bu herkesin e, doğal yaşantıda ve günlük hayatta, iş ortamında maskeleri olduğu ve herkesin e, bakış açısının özellikle gözler vurgulanmakta bu resimde. E, herkesin e, bu maskelerle olaylara bakış açılarının e, farklı olduğu anlatılmak istenmiş. Sibel Tetik daha önce sergilerindeki olduğu gibi doğal yaşamı ve doğanın bize sunmuş olduğu bazı armağanların önemini vurgulamak adına Ametist'te Huzur resmini verdiği bu tuvalde ametist taşının ve doğada sunulmuş olan unsurların bizi rahatlatması anlatılmak istenmekte. Ametist taşı gibi mor ve eflatun e, renkler kullanılmış ve, ve burada e, yatan kadın figürüyle e, doğadan alınan huzur vurgulanmakta. E, Sibel Tetik yine bu tablosunda doğayı e, vurgulamakta ve ormanın derinliğini anlatılmakta. Ormanın derinliği, ağaçların uzunluğu ve e, alt kısmının buzlu olması, belki insanın e, iç dünyasının da e, karışık olması e, ve yukarıya doğru çıkıldıkça gökyüzünün mavi olduğunu görüyoruz. E, bu da e, insanın kendi e, iç dünyasından dış dünyaya çıkışı, sosyalleşmesinin de e, gerekli olduğunu, aynı zamanda e, kendisinin derinliğini de e, sessizliği yaşayarak e, dinlemesi e, gerektiği vurgulanmakta.
Evet sevgili seyirciler, bu resme de sonsuzluk ismi verilmiş. Bu resimde de başarı anlayışı ve hayat anlayışı vurgulanmakta. Başarmanın ve hayattaki e, insanların e, yaşadığı yolculuklar ve deneyimlerin e, ucu bucağı olmayan bir e, ufuk şeklinde vurgulanmakta. Yine bu piramidi de başarı veya hayat yolunda ilerleme şeklinde de e, yorumlayabiliriz. Yine e, tuvalde bir e, bayan e, figürü görüyoruz. Evet sevgili seyirciler, Celal Günaydın da tuvallerinde genellikle sulu boya kullanmış ve pastel renkleri tercih etmiş. Özellikle kırsal yaşamdaki doğal hayat, çiçekler, doğa, bitki ve eski İstanbul'da yaşanmış olan güzellikler, sahiller ve kayıklar, deniz kıyısı konu alınmış tuvallerinde. Evet sevgili seyirciler, Vizyoner Bakış programının bu haftaki Kültür Sanat Köşesi'nde Sayın Sibel Tetik ve Sayın Celal Günaydın'ın sergilerini ekranlarınıza getirdik.